Herkese merhabalar. Örgü Perisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk önce kanalıma ilk kez ziyaret edenler için videonun altında kırmızı yazılı abone ol butonuna tıklayıp abone olup zil simgesini tüm şeklinde yaparsanız her paylaşımdan haberdar olabilirsiniz. Ücretsizdir. Lütfen bu desteğinizi esirgemeyin. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizler için çok güzel bir model hazırladım. Hırkalarınızda, yeleklerinizde, battaniyelerinizde kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti ve çok beğendim. Bu modeli sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yapılışı gerçekten çok kolay ve çok güzel bir örgü gerçekten. Burası ön yüzü, burası da arka yüzü. Çift taraflı da kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem tabii ki ön yüzünden kullanmanız. Ben bunu patiklik iple ördüm. Şimdi sizlere modeli anlatırken koton bir ip kullanacağım. Modelimiz 4'ün katlarından oluşuyor. 4'ün katı şeklinde zincirinizi çekip 2 zincir fazladan ekliyoruz. Ben şimdi modelimi sizlere anlatacağım. 1.75 tığ kullandım. Bunu da 1.75 ile ördüm. 4'ün katı şeklinde 20 ilmeğimi attım. 20 zincir çektim. Çok pardon. 4'ün katı şeklinde 2 zincir de ekledim. Toplam zincir sayım 22. Sizlere modeli 22 zincirden anlatacağım. Şimdi 4'ün 5'i şeklinde katımı attım. 20 ilmeği 22. 2 tane zincir ekledim. Daha sonrasında hiç zincir falan çekmeden direkt sondaki zincirden değil bir önceki zincire batıp şu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Diğer yanına battım. Bana taraf olan değil, bakın buraya değil karşı tarafa batıyorum direkt. Şöyle göstereyim, şuraya batıyorum. İlmeğimi aldım. İkisini beraber çektim. Tüm zincirlere batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Modelimizin başlangıcı bu şekilde oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnemizi yapalım. 22 tane sık iğnem bu şekilde oldu. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim, çevirdim. Başına doluyorum. Hemen zincirin altındaki şuraya değil bir sonrakine batarak ilmeğimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini. Tekrar başını doluyorum. Diğer yana batıyorum sık iğnenin tepesine. İkili trabzan yaptım. Zincirle beraber 3 oldu. Diğer tarafa batıyorum. 4 oldu. Girişler ve sonlar 4 tane trabzan oluyor ilk başlangıçta. Ortadakiler 3 tane trabzan olacak. Bir zincir çektim. Başına doladım. Sıradaki gelen sık iğneyi atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi aldım. Hemen ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3. Bir zincir çekiyorum. Tekrar başına doladım. Sıradaki sık iğneyi atladım. Bir sonrakine batıyorum. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki sık iğne değil, bir sonrakine batıyorum. 1 2 3. Bir zincir çektim, başına doladım. Sıradaki sık iğneyi atladım. Bir sonrakine batıyorum ve 4 tane ikili trabzanımız oluyor. Sonunda 4 tane, başta 4 tane trabzan, aralarda 3 tane trabzanımız oluyor. Bakın bu şekilde olacak. Şöyle yakından da göstereyim. Daha sonrasında 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Buradaki sırada hiçbir değişiklik yok. Bir önceki sırada ördüğümüz şeklinde örüyoruz. 4 tane ikili trabzan örüyoruz. Bir zincir yine hemen 3 tane trabzanın tepesine batıyoruz. Bir önceki sırada yaptığımızın aynısını bu sırada yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Bir zincir çektim tekrardan. En sondaki zincire batıyorum. İkisini aldım. İkisini bu şekilde tığımda bırakıyorum. Hemen diğer rengim olan yeşili alıyorum. Şu şekilde hemen geçirdim. Krem rengi ipimi de biraz sıktırıyorum. Hemen bir tane zincir çektim. Çevirdim. Pardon, çevirmeden 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi çevirdim. Şuradaki yeşil ipimi de bu arada yürüteceğim. Bu şekilde kaybedeceğim. Başına doluyorum hemen. Yanındaki trabzana batıp bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Başına doladım. Sıradaki gelen trabzanı atlayıp bir sonrakine batıyorum. Dördüncü trabzanıma ve bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bakın iki tane kutucuk var. Alttaki kutucuktan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi arkadan alıyorum, çekiyorum. Boyunu ayarlıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini çektim. Başına doladım. Şimdi diğer trabzanın tepesine batıyorum. 3 tane trabzanın birincisine battım.
İkili trabzanımı yaptım yine. Bir zincir başına doladım. Ortadaki trabzana atlıyorum. Diğer trabzana batıyorum. Sondaki ikili trabzan yaptım. Başına doladım. Kutucuğa geldik bakın. Alt kutucuktan tığımı sokuyorum. İlmeğimi alıp çıkartıyorum. Boyunu da ayarlıyorum şu şekilde. Önce ikisini, sonra ikisini. Tekrar başına doladım. Şimdi sıradaki gelen trabzanıma batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Ortadakini atladım. Sondaki trabzanıma battım. İkili trabzan yaptım. Şimdi kutucuğa geldim. Alttaki kutucuktan sokup ilmeğimi alıyorum. Boyunu şu şekilde ayarladım. Önce ikisini, sonra ikisini. Başına doladım. Sondaki sıradaki trabzana batıp ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Başına doladım. Ortadakine geçtim. İkili trabzan yaptım. Başına doladım. Şimdi kutucuğa batıyorum. Boyunu ayarladım. İkili trabzanımı yaptım. Sondakine batıyorum. Bir zincir çektim. Başına doladım. Bir tane trabzanımı atlayıp diğerine batıp burada da yine başlangıçta olduğu gibi iki tane trabzanım oldu. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay. Hemen 3 zincir yapıyoruz yine. Çevirdik. Başına doladım. Burada değişen hiçbir şey yok. Bir önceki sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Bir zincir çektim. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Hemen diğer trabzanımıza geçip burayı bu şekilde aynısını yapalım. Sondaki yere geldim. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Başına doluyorum. Şurada batıp zincire batıyorum. Şurada hemen şu şekilde şöyle göstereyim bakın. Yeşil ip yukarıda. Hemen kremi üstünden geçiriyorum. Şu şekilde tekrar krem ipimi aldım. Şu şekilde yeşil ipimi şöyle göstereceğim bir daha. Şu şekilde hemen bir tane kremin altından geçiriyoruz ipimizi. Yeşil ipimizi alıyoruz. Bakın şöyle altından geçirdim, aldım. Şimdi burada ikili trabzanımızı yapacağız. Şu şekilde önce ikisini aldım. Yine iki tane ilmek bırakıyorum. Tekrar krem ipimizi geçişimizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman geçişimiz çok güzel bir şekilde oldu, muntazam. 3 zincir çekiyorum ve çevirdim. Başına doluyorum. Hemen ikinciye batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Başına doladım. Bakın kutucuklara geldim. Hemen yine alttaki kutucuktan batıp ilmeğimi alıyorum. Boyunu ayarlıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini. Tekrar başına doladım. Sıradaki trabzana battım. İkili trabzanımı yaptım.
Şimdi artık krem rengimizin modeline kuruyoruz. Bir zincir çektim, başına doladım. Bir yeşili atladım, diğer trabzana battım. İkili trabzanımızı yaptık. Kutucuğun sağındaki ve solundaki trabzanlara batıyoruz. Ortadakini alt kutucuktan alıyoruz. Bakın. Bir önceki sıradaki gibi. Burayı artık öğrendik. O yüzden biraz hızlı örüyorum. İkili trabzanımı yaptım. Kutucuktan batıyorum bu şekilde. Evet. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen ortadaki kutucuğa batıyorum alttan. İlmeğimi aldım bu şekilde. Öncekisini sonra ikisine sıradaki trabzanıma battım. Bir zincir çektim. Sonuncuyu yapıyorum artık. Sonuncu kutucuktan bu şekilde yaptım. Sonda şu şekilde modeli tamamladım. Bir de kenar ilmeğim vardı. Kenar ilmeğime de yine ikili trabzan yaptım. Bu şekilde modelimizi tamamladık. 3 zincir çekiyoruz. Ne görüyorsak onu yapıyoruz bu sırada. Bakın kremlerde her zaman 4 tane trabzan oluyor. Yeşillerde 2 tane trabzan oluyor. 4 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bir modeli altında yaptığımın aynısını uyguluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Son yeri hep beraber yapalım yine. Zincire batıyorum. Bakın ilmeğimi almadan hemen şurada krem renginin üzerinden yeşil ilmeğimi atlayıp krem ipimi alıyorum tekrar. Şöyle bakın. Hemen kremin üzerinden yeşili geçirdim ve krem ipimi aldım. Şöyle geçirdim. Önce ikisini, daha sonra yeşil ipime geçişimizi yaptık. Şöyle biraz sıktırıyorum. 3 zincir çekiyorum ve çevirdim. Yine burada iki tane zincirle beraber iki trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve hemen sıradaki trabzana atlayıp bir sonrakine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Başına doladım. Yine kutucuklardan batarak ikili trabzanımı yaptım. Sıradaki trabzana batıp ikili trabzanımı yaptım. 3 tane ikili trabzanımız oldu. Bir zincir, ortadakini atlayıp diğer tarafa batıyorum. Artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Çünkü en altta yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Videoyu geri yaparak da takip edebilirsiniz. Bu sırayı da tamamlayalım.
Evet. Bir alt sırayı tamamladım. Üstünü de tamamladım bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel oldu. Şimdi bitiş şeklini nasıl yapacaksınız onu söyleyeyim. Şuradan göstereyim hemen. En sonunda yine krem rengimize modeli kurduk. Kurduktan sonra yine kenarda 4 trabzan, 1 zincir, 3 tane trabzan yapıyoruz. 1 zincir, 3 tane trabzan şeklinde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Sağda ve solda 4 tane trabzanımız var. Döndüğümüz zaman da yine en başta olduğu gibi sık iğne yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Kafanıza takılan bir şey olunca videonun altına yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.